Eğitimde yine aynı şekilde maddeleri elektriksel iletkenliğine göre sıralayacağız. Maddeler elektriksel iletkenliğine göre iletken ve yalıtkan olarak ayrılır. İletkenlik nedir, yalıtkanlık nedir elektriksel olarak onu söyleyelim.
İletkenlik elektriğin geçirmemesi, yalıtkanlık elektriğin geçirmemesi.
Yalıtkanlık geçirmemesi.
Evet, iletkenlik çocuklar elektriğin madde tarafından elektriğin geçişine izin verilmesi. Yani elektriğin bir yerden bir başka yere geçirilmesi iletkenlik olarak adlandırılır.
İletiyor işte.
Yalıtkan ise elektriğin geçişine izin vermeyen maddelere yalıtkan denilir. Maddeler iletkenlik ve yalıtkanlık olarak ikiye ayrılır. İletken maddeler ve yalıtkan maddeler olarak ayrılırlar. İletken maddeler genel olarak çocuklar metal olanlar iletken maddelerdir. Plastik ve türevi olanlar yalıtkandır. Ama yalıtkanlıkta şöyle bir durum da var. Onu söylemiştik. Yalıtkan maddeler yüksek elektrik altında iletkenliğe doğru geçebilir. Yani iletkenlik gösterebilir. Şimdi maddeleri tek tek bakarak, görerek burada iletken, yalıtkan diye ayıralım. Bir tane bununla ilgili aslında devrenin arasına koyarız ama bir kontrol kalemimiz var. Bununla beraber maddelerin yalıtkan, iletken olduğunu bulabiliriz. Mesela insan vücudu iletkenlik gösterir. O yüzden bakın ben görebiliyor muyum? Bir saniye. Şimdi görerek yapayım. Evet. İnsan vücudu mesela bakın iki eline değdirdiğimde iletkenlik gösteriyor. Yani insan vücudu iletkenlik gösterir. Zaten bu yüzden elektrikte çarpma olayı gerçekleşebilir. Biz de elektriğe tuttuğumuzda elektriğimize çarpması bundan dolayıdır. Yani elektrikten mesela prizden aldığımız elektrik işte elimizi tuttuk. Bizde gelir, ayağımızdan tekrar yere ulaşır. Yani arada biz bir kablo görevi görürüz. Ama üzerimizden yüklü elektrik geçtiği için de vücudumuzda işte çarpmaya, sarsılmaya vesaire neden olur. Şimdi tek tek deneyelim. Mesela bir tahta kaşığımız var. Tahta kaşığı, hadi bakıyoruz tahta kaşıkta.
Yalıtkan.
Evet. Tahta kaşıkta ne oluyor bu? Yanmıyor. Demek ki tahta elektriği iletmiyor. Fakat bu tahtayı ıslatırsak, hafif ıslatırsak, şöyle bir ıslatalım. Hafif ıslattığımızda bakın şöyle görüyorsanız, bakın ne oldu? Islak tahta elektriği iletti. Yani tahta elektriği iletmez veya ahşap elektriği iletmez diye onunla biz bir koruma sağlayamayız. Islandığında, ıslak olduğunda elektriği iletir. Evet, bir plastik var. Plastik var. Bakıyoruz, plastik elektriği iletmiyor çocuklar. Plastik elektriği iletmiyor. Yine evet, bir çatalımız var. Metal. Metal olduğu için görüyorsunuz elektriği iletiyor. Evet, yine kaşığımız aynı şekilde.
Bir tane ataç vardı. Bakın ataç, onu açtım. Ona bakalım. O da elektriği iletiyor. Metal olduğu için elektriği iletecektir. Evet, bir pense var. Pensenin dış kısmına tutuyorum. Plastik olan kısmına elektriği iletmiyor. İç kısmında elektriği ilettiğini, evet, elektriği ilettiğini görüyorsunuz. Işığın yanarak elektriği ilettiğini görüyorsunuz. Porselen, sorularda, kitaplarda karşımıza çıkan maddelerden daha çok seçtim. Porselene bakıyoruz. Elektriği iletmiyor. Porselen elektriği iletmiyor.
İletmiyor.
Evet, cama gelelim. Cam. Cam da yine elektriği iletmiyor. İşte plastiğin de çeşidine bakmıştık. Evet, kalem ucu kırmadan alabilirsem. Evet, kalem ucu kullandığımız, bu da elektriği, bakın elektriği iletiyor. Kalem ucu elektriği iletiyor. Kağıda bakalım. Kağıt. Kağıt da elektriği iletmiyor çocuklar. Alüminyum folyoya bakalım. Alüminyum folyo. Gördüğünüz gibi elektriği iletiyor çocuklar. Alüminyum folyo elektriği iletiyor. Çocuklar su, normalde su elektriği iletmez. İletmemesi lazım. Saf suyun elektriği iletmemesi lazım. Ama bizim kullandığımız, mutfakta kullandığımız ya da işte içme suyu olarak kullandığımız su elektriği iletir. Çünkü içerisinde çözülmüş mineraller vardır. O yüzden elektriği iletir. Bakın buradaki mesela suyumuz görebiliyorsanız elektriği iletiyor. Yani saf su elektriği iletmez ama çözülmüş tuzlu su, limonlu su elektriği iletir. Şekerli su iletmez ama. Bakın bu önemli. Şekerli su iletmez fakat tuzlu su olsun, musluk suyu olsun bunlar elektriği iletir. Tabii ki elektriğin söylediğim gibi gerilimine de bağlı olarak bazı yalıtkan maddeler yüksek gerilim altında iletken olabilir. Bir de süngerimiz vardı burada. Süngere bakalım. Sünger elektriği iletiyor mu? Evet, sünger de elektriği gördüğünüz üzere iletmiyor. Demek ki maddeleri iletken ve yalıtkan olarak bu şekilde sınıflandırabiliriz. Şimdi iletken ve yalıtkan olması, iletken olması elektriğin bir yerden başka bir yere iletimini sağlıyor. Örnek mesela Türkiye için söyleyecek olursak işte Elazığ'da, işte Urfa'da bulunan barajlarda elektrik üretilir. İşte 1000 kilometre ileriye, 500 kilometre ileriye bu elektriğin taşınması elektrik iletim hatlarıyla beraber olur. Yani elektriğin iletilmesinde iletken maddelerin büyük rolü var. Ama Yalıtkanların da çok büyük önemi var. Çünkü elektriğin bizi çarpmaması için yalıtkan malzemeler kullanılır. Örneğin <clears throat> elektrik iletim hatlarında kablonun değdiği yerlerde porselenler bulunur çocuklar. Bu porselenlerle beraber kablolar porselene bağlanır. Porselen elektriği iletmediği için direğe elektrik geçmez. O direğe mesela dokunduğumuzda bize elektrik çarpmaz. Yine de uzak durmak gerekir. O ayrı ama porselenler burada kullanılır. Veya evlerdeki elektrik hatlarında yine plastik elektrik iletimini önlemek için. Bizim kullandığımız kablolarda çocuklar, kablolarda bakın kablonun dış kısmı yalıtkandır. İç kısmı ise iletkendir. Yani iletmesini istediğimiz iç kısmıdır. İç kısım iletkendir. Dış kısım yalıtkandır. Bu da yine elektrik çarpmalarına karşı korumak için bir önlem olarak kullanılır. Yani maddeler iletken ve yalıtkan olarak ayrılıyor. Yalıtkan maddeler bizi elektrik enerjisinin çarpmasına karşı korumak için kullanılır veya elektrik devrelerinde kullanılır. Bu bizim kullandığımız işte televizyon, işte telefon, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı vesaire, bunlarda iletken ve yalıtkan maddeler kullanılır. Evet, iletken maddeleri de çocuklar şöyle söyleyelim. Bütün maddelerin iletkenliği aynı değildir. Metaller içerisinde işte ne var? Altın var, gümüş var, bakır var, demir var, bunun gibi alüminyum var, birçok metal var. Bu metallerin de iletkenliği değişir. Mesela altın, gümüş, bakır bunlar iyi iletkenlerdir. İşte demir onlara göre daha az iletkendir. İyi iletken olan maddeler çok yüksek teknolojilerde kullanılır. Bizim elektrik iletim hatlarımız bakırdandır. Yani ülke elektrik iletim hatları genelde bu bakır kullanılır. Elektrik iletkenliği bakırında iyidir ama en iyiler işte platin, altın, gümüş bunlar en iyilerdendir elektrik iletimi bakımından. Evet. Şimdi sizlerden alalım, iletkenlere örnekler alalım. Günlük kullandığımız eşyalardan olabilir veya okul eşyalarımızdan olabilir. İletken ve yalıtkan maddelere örnek alabiliriz. Evet, Özlem söylesin ilk görünenlerden.
Şey mi?
İletken ve yalıtkan madde.
İletken mi, yalıtkan mı?
İkisinden birini örnek ver. İletken örnek verelim ilk önce. İletken maddeleri örnek verelim.
İletken maddelerden demir kaşık.
Demir kaşık iletkendir. Evet. Arif'e geçelim. Sırayla gideyim. Arif, herkes bir tane söylemiş olur. Evet Arif. Hemen yanınızda bulunan eşyalardan örnek verebilirsiniz.
Kablo.
Tablonun içi mi dışı mı?
İçi iletken, dışı yalıtkan.
Evet. Safiye.
Cam iletmez, yalıtkan.
Cam yalıtkan. Tamam. Ayşe.
Hocam.
Evet Ayşe. İletken ya da yalıtkan maddeye bir örnek ver. Bir madde söyle, iletken mi yalıtkan mı olduğunu söyle bize. Mesela silgi.
Ütü olur mu?
Okulda kullandığımız silgi. Silgi iletken midir, yalıtkan mıdır?
Yalıtkan.
Evet, yalıtkan. Evet, Sancar.
Evet hocam.
Bozuk para. Yani 5 som. 5 som iletken midir, yalıtkan mıdır?
İletkendir hocam.
Evet, 5 som iletkendir. 10 som daha iyi bir iletkendir. <laughs> Evet. Kimde sıra? Meryem'de. Yok, Arife, evet Meryem'de.
İğne.
Evet Meryem, senden alalım iletken ve yalıtkan bir örnek. Duymuyor musun bizi Meryem?
Yok.
Hocam ben yapabilirim.
Duyuyorum hocam.
Bu arada geldin sen değil mi Kırgızistan'a?
İğne.
İğne.
Yok, gelmedim hocam, Türkiye'deyim.
İğne nedir? İletken mi yalıtkan mı?
İletken.
İletken. Ne zaman geleceksin?
Ekim'in başlarında.
Tamam. Evet. Devam edelim. Leyla. Leyla çok uzakta herhalde.
Evet Leyla, söyleyecek misin? Söyleyebilecek misin daha doğrusu? Bağlantı var mı?
Ben söyleyebilir miyim?
Sen kimsin?
Harun.
Pardon.
Harun, evet tamam. Görüntü olmadığı için tanıyamadık Harun, kusura bakma. Evet Harun. Söyle.
Modem. Modem.
Modem. Modemin dış kısmı evet. İletken, yalıtkan.
Yalıtkan.
Güzel.
Dışı yalıtkan, içi iletken.
Evet. İçindeki maddeler iletken. İçinin tamamı da iletken değildir. Gelelim yine sırayla herkesten bir söz almış olalım. Bahtiyar. Bahtiyar, Zoom'u açtın, arkada oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Olabilir.
Evet.
Hocam ses hiç gelmiyor.
Eda ve Seda Şahiner.
Ayna.
Ayna. Ayna nedir? Ayna ön kısmı
Yalıtkan.
yalıtkandır. Güzel, cam olduğu için. Ama aynayı da bu metal ayna da kullanılırsa mesela alüminyum folyonun düzgün bir kısmı veya metalden bir kısmı sadece cam olarak değil de yani bildiğimiz ayna evet ön kısmı yalıtkan ama metalik kısım olarak ayna diye düşünürsek bazı şeyleri onlar iletken olabilir. Evet, arkadan kim gelir? Bakalım, bakalım, bakalım başka kim var? Evet. Rabia.
Kurşun kalem.
Kurşun kalem. Evet. Onun ne diyoruz kurşun kalem için?
Ucu iletken.
Uç kısmı iletken, dış kısmı yalıtkan. Evet, bu çocuklar kurşun kalemin iç kısmı veya kalem ucu bu şeydir. Karbondan yapılmıştır. Kömürle kardeştir. Kömürle bunlar aynıdır. Yani kömür, bizim kalem ucu grafit ve elmas aynı özelliktedir. İletkenliği iletkendir fakat iyi bir iletken değildir. Evet, gelelim başka. Yasemin
Cam bardağı yalıtkan.
yalıtkan. Hasan Cemal'di bu değil mi? Hasan
Kapı hocam yalıtkan.
kablo dış kısmı yalıtkan. Evet, gördüğünüz gibi mesela kontrol kaleminde de iç kısım iletken, dışı yalıtkan bunun da bu kısım yalıtkan. Genelde elektrik aletlerinde bu şekilde kullanılıyor. Şimdi başka soru sormadığım kim var? Fatih var.
Hocam telefon ekranı.
Telefon ekranı
İletken. İçi telefonun içi ise yalıtkan.
iletkenli.
Evet, dış kısmı yalıtkan, içerideki malzemeler iletken. Eğer telefonun mesela dış kapağı metalse o da yine iletken olur. Elif Esra,
İçilen su iletken.
anlayamadım Elif, bir daha.
İçilen su iletken.
Evet, içilen su yani evet su iletken, saf su ama saf su denildiğinde bunu yalıtkan olarak bileceğiz. Evet. Evet çocuklar, bu şekilde şey de söyleyelim. İletken ve yalıtkan maddelerle ilgili bizim elektrikten, elektrik iletim hatlarından, işte kablolardan vesaire bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Korunma yönünden onları söyleyelim. Elektriği bir arıza verdiğini bunu kendimizin yapmaması lazım. Bizim yapmamamız lazım. Bu konuda uzman kişilerin elektrikle ilgilenmesi, onları yapması lazım. Açıkta kablo, bozuk kablo veya işte bunlara dokunmamamız gerekiyor. Elektrik aletlerini kullanırken yine prizlerde çok sayıda prizi aynı yerde kullanmamamız gerekiyor. Elektrik hattı orada yanmaya neden olabilir. Veya ıslak elle elektrikli aletlere dokunmamamız gerekiyor. Bunlar elektrikten, elektrik çarpmasına karşı bizim alabileceğimiz önlemler diyebiliriz. Evet. Bir de yüksek gerilim hatları veya elektrik iletim hatlarından, o direklerden vesaire onlardan uzak durmamız lazım. Her an bir elektrik kaçağı olabilir. O şekilde çok sayıda öldüğünü duyduğumuz haberlerde rastlıyoruz. Elektrik iletim hatlarından ve direklerinden uzak durmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde dersimizi tamamlayalım. Herhalde iletken ve yalıtkanlık konusunda aklınızda bir soru kalmamıştır diye düşünüyorum. Var mı bir soracağınız bir soru?
Yok hocam.
Yok.
Evet, hepinize yayına geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.